Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mucize Uğur Böceği güncellemesinin ikinci sezonunda güncellemenin başında gelmeyen, şu an eklenen şeyleri sizlerle inceleyeceğiz. İsterseniz oyalanmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha öncesinde gelmeyen eksik şeyler vardı. Mesela Hawk Moth, Rhino Rouge falan gelmemişti. Onlar geldi ve onun dışında başka şeyler de geldi. Burada görmüş olduğunuz gibi rakip scooterlar falan geldi. Burada hem Uğur Böceği'nin hem akumalaştırılmış scooter var. Uğur Böceği scooter'ı 11 lira. Akumalaştırılmış scooter'da 25.000 altında alabiliyorsunuz. Hatta ben de hemen alayım sizlere. İncelememizi bitirdikten sonra sizlere göstereyim. Buradan hemen 25.000 altın vererek alıyorum ve gördüğünüz gibi aldım. Birazdan onu inceleyeceğiz. Sonra burada arkadaşlar Hawk Moth koleksiyonu var. Buraya girdiğimizde de uçan akumalar ve Ben Hawk Moth adında bir paket var. Bu arada arkadaşlar bu paketi de alacağız ama bunu biraz daha ilerleyen süreçlerde alacağım. Ve burada uçan akumalar var. Açıkçası ben bunu da merak ediyorum. Bir mobilya eşyası. Ben bunu da hemen şuradan satın almak istiyorum 20 elmas vererek. Bunu da almış olduk. Şimdi isterseniz devam edelim. Burada arkadaşlar Ben Rhino Rouge paketi geldi. Bu da bu şekilde oldukça güzel bir Rhino Rouge paketi. Ama beni açıkçası paralı olması şaşırttı. Yani Rhino Rouge'un pek bir özelliği yok yani. Bileyim onun parayla satılması değişik geldi. Aslında Hawk Moth da aynı şekilde ama her neyse devam edelim. Burada arkadaşlar uçak yeniden geldi. 160 elmas karşılığında satın alabiliyoruz. Onun dışında geçen güncellemenin etkinlik biletinin sonunda gelen Eyfel Kulesi 3 lira karşılığında alabiliyorsunuz ama geçen güncellemede aldıysanız zaten sizde oluyor. Ve okumalaştırılmış heykel kulesi var. Zaten bu da şu anki etkinlik biletinin sonundan alabiliyorsunuz. Gayet kolay alınıyor ama isterseniz başka almak isterseniz 15.000 altınla alabiliyorsunuz. Burada yanında da dondurmacı arabası var. Bunu da aynı şekilde 15.000 altın karşılığında alabiliyorsunuz. Ve burada da çok güzel bir teklif var. Bu arada şef koleksiyonu ve şef koleksiyonunda çok güzel indirimler var. Burada gördüğünüz her şeyi altın karşılığında alabiliyorsunuz ve pastane evi arkadaşlar altınlı olmuş. Bu çok güzel. Az önce bu paketin en büyüğünden alabiliyordum fakat o scooter almak için alamadım. Ama bundan sonra gelecek olan videomuzda eksik altınları biriktirerek bu 100.000 altınlık her şeyin dahil olduğu 5 yıldızlı şef paketini alacağım. Eğer sizin altınınız yetersizse buradaki daha alt paketleri de alabiliyorsunuz.
Evet, isterseniz şimdi devam edelim. Burada doktor koleksiyonu da var. Doktor koleksiyonundaki eşyalar elmaslı arkadaşlar. Doktorun kıyafetleri 60 elmas. Onların mobilyaları ise 160 elmasa alabiliyorsunuz. Böyle güzel teklifler. Onun dışında da gelen bir şey yok arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen Hawk Moth'un paketini de alalım. Hemen buradan geliyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel eşyaları var ve ben de Hawk Moth'a dair en azından bir eşya olmasını istediğim için bu paketi alacağım. Hemen buradan Hawk Moth'u alıyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi satın al diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ödememiz başarılı oldu ve hemen alalım arkadaşlar. Eşyalarımız geliyor mu? Geldi. Kanadımız, ayakkabımız, eldivenimiz, pantolonumuz, üstümüz, akum maske olarak geçiyor sanırım ve yüzümüz geldi. Hemen isterseniz arkadaşlar sizlerle inceleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hawk Moth karakterinin kıyafetlerini giydim ve gel bu şekilde görünüyor. Hawk Moth karakterini ne kadar sevmesem de kıyafetini bence gayet güzel yapmışlar. İsterseniz az önce aldığımız motosikleti falan da deneyelim. Şurada onu da araçlar kısmından seçiyorum. Bu şekilde. Ve şimdi deneyelim bakalım. Hız açısından ortalama bir hızı var yani. Aşırı hızlı da değil. Çok yavaş da değil. Tam ideal bir hızı var. Sonra onun dışında zıplayıp korna sesi çıkartıyor falan filan. Bana kalırsa ortalama bir araç, gayet güzel. Şimdi isterseniz az önce aldığımız mobilyayı da bir deneyelim. Hemen giriyorum eve. Ve evet, şimdi hemen o mobilyayı da odama koyacağım ben. Kendi odamda olsun. Nereye koyabiliriz? Ben de gerçi odamı doldurmuşum. Olmaz, başka bir yere koyayım. Neresi olabilir? Alta mı koysam ya da? Şuralara bir yerlere koyayım ben arkadaşlar. Da o nerededir acaba? Süslemeler kısmındadır diye tahmin ediyorum ama. Nerede acaba? Evet, burada. Hemen şöyle gelelim. Şöyle şuraya koyalım şimdilik. Olmazsa sonrasında değiştiririm ve bu şekilde görünüyor. Bence oldukça şık duruyor. Ara sıra normal kelebek oluyor böyle. Sonra akumalaştırılmış kelebek oluyor. Gayet iyi bence. Ben beğendim. Sizin bu yeni gelen Hawk Moth paketleri, Rina Ruj paketi ve pastane evi ile ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız aşağıdan da kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.